Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da kutu açılımı yapacağız. 2 mega kutu, bir büyük kutum var. Ama 2 mega kutum ne zaman olacak? Frank'le 2 kişi öldüreceğim. Savaş topu girelim. <clears throat> O görevim bitince arkadaşlar kutular hazır oluyor. Ve kutuları açmaya başlayacağız ve kutuları şu yöntemle açacağız. Karakter çıkarma yöntemiyle. Bakalım <clears throat> işe yarayacak mı? Hani bazı YouTuber'lar böyle video falan çekiyor arkadaşlar. İşte orada karakter çıkarma taktiği doğru çıkıyor mesela. Ah, öldürebilirdim. Neyse. Biz onu deneyeceğiz işte arkadaşlar. Oluyorsa yani bence oluyorsa ben çok inanmam çünkü yani 2 mega kutu bir büyük kutu çıkma şansı var. Evet, 2 oldu arkadaşlar. 3 tane öldürecektik herhalde. Birini daha öldürürsem. Hadi ulti. Ya. Of ya. Bir tane daha öldüreceğim. Öldürmem lazım. Hadi bakalım. Allah çıktı. Şöyle yapalım. Hadi seni bir öldüreyim. İzin ver. Ya ben öldüremedim ya. Of. Bir salın. Bana salın, bana salın. Of. Gol attılar ama zaten şey olmayacak arkadaşlar. Yani maç bitmeyecek. Tamam, bir tanesini öldürsem yeter. Ben mi öldürdüm? Hayır, ben öldürmedim. Heh, tamam, bir tane öldürdüm. Ve görevimi bitirdim. Şu an yenilsek de benim için bir önemi yok. Ama yine de yenmeye çalışalım. Zor olacak biraz. Neyse, yenildik artık, yenildik. Evet. Arkadaşlar kutularımızı açmaya başlayalım. Karakter çıkarma taktiğini deneyeceğiz. Ama yani olursa da bence bir şans diyeyim yani. 2 mega kutu ve bir büyük kutu. Bence çıkabilir yani buradan şey yapmazsak da. Karakter çıkarma taktiği yapmazsak da. Yapalım. İşte ben bir tane karakter çıkarma taktiği buldum. Onu yapacağım. İlk önce buraya geliyoruz. İşte en son çıkan karakterimize basıyoruz. Sonra o karakterin arkadaşlar rengini, mesela en çok beyaz var Gale'da. Beyaz seçelim. Mavi de olabilir ama beyaz seçtim ben. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz buraya.
Ay pardon arkadaşlar. Burada bir de çıkmayan karakterlerinize basıyorsunuz. Max'le Sprout'a her şeye basalım. Bas bas bas. Tamam, çıkalım. Buradan da çıkmayan karakterlerinize basın. Arkadaşlar. Crow. Bir kere basıyoruz arkadaşlar bu arada. Tamam, şimdi ayarlara giriyoruz. Dili İspanyolca yapıyoruz. İlk konumu İspanyolca. Spain. Ben yapmıştım ama yine de tekrar Spain yapalım. İspanyolca'da Allah English yapıyorum. Espanyol. Tamam. Dili de İspanyolcaya çevirdik arkadaşlar. Şimdi kutularımızı açacağız. Sonra da videoyu kapatacağım. 9 tane ödülümüz var. Şimdi arkadaşlar açmaya Allah. Bir de dükkanda 777 yazacaktık. Çok önemli. Tamam. Şimdi başlayalım. Büyük kutudan başladık. Bir şey çıkmadı. Ya. Ben bunu sonra vereceğim. Altın aldık. Colette'in şeyini aldık. Bunu sonra vereceğim. Altın aldık. Ha, iki büyük kutuymuş. Tamam. Çıkmadı. Mega kutu. 6 yazdı arkadaşlar. Ya aksesuar çıktı ya. Bir tane şey istiyorum. Nedir o? Savaşçı. Hadi ya, 5 yazdım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkmadı. Yani aksesuar çıktı. Yani inanan inanır bence. Ben çok inanmıyorum ama yani çıksaydı belki birazcık inanırdım. Bu arada Rosa'nın aksesuarı çıktı. Çok güzel. Şunları da neye verelim? Ay. Şuna verelim. Colt'a verelim. Allah. Colt'a verdik gitti. Şunu da verelim Colt'a. Evet, Colt'u yükseltebiliyor muyuz? Ha, şunu yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nita'yı maxladık. Colt'u da bir uygun bir altınım biraz daha fazla olunca yaparım arkadaşlar. Maxladığımızı size gösteririm. Bu videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de yorum yazmayı da unutmayın. Bir de size kulübümü göstereceğim. Şöyle buradan dili hemen Türkçe yapalım. Türkçe. Evet arkadaşlar. Kulübümü göstereyim size. Katılmayı unutmayın. Gamers diye bir kulüp. Brawl Pass. Ben başkanım arkadaşlar. Gelebilirsiniz. İsteyen gelebilir. Ben de şu profil şeyimi değiştireyim. Ya da şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.